Sizce her başarı bir mutluluğu mu getiriyor? Yani sürekli başarılı olmak hakkında konuşuyorsunuz. Aslında biz bence kendimizi sürekli bir kalıba sokmaya çalışıyoruz.
Şimdi bakın, tabii
Başarılı olmak ya da çalışmak ya da başka bir şey yapmak.
şöyle diyelim, insanın doğal halidir başarı normal olarak. Şimdi bakın evrene, her varlık doğal halini yaşar. Mesela kedi kediliğinin dışına çıkar mı? Çıkmaz. Elma ağacı elma verir, armut vermez. Başarı da aslında bizim doğal halimiz. Benim size anlatmaya çalıştığım o, doğru söylüyorsunuz. Hayatımız boyunca başarı diye bizi belirli kalıplara sokmuşlar. Ben de size diyorum ki, çok güzel oldu, sorunuz için teşekkür ederim. Eğer o gezeni kendimize bu gövdeye getirirsek başarı bizim doğal halimiz. Ayrıca bir şey yapmaya gerek yok. Bakın o başarı kelimesi sürekli bize dışarıdan empoze edilmiş. Başarılı olacaksın, ders çalışacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Bu bizi sıkmış. Sizin de aslında kafanızdaki o değil mi? Yani bir kalıba girmek. Diyorsunuz ki ya birazcık bunlardan kendimi soyutlayayım, mutluluğumu yaşayayım. Ben de size diyorum ki bakın püf noktası çok önemli. Eğer o gezeni, yani kendimi, yani ismimin konduğu yeri, yani Meral Hanım'ı bu gövdeye getirirsem o dediğiniz başarı da, üretimde, yenilikte, anda yaşamak da kendiliğinden olacak. Ve bu sistemli olacak. Şimdiye kadar o kadar çok bizi kalıba sokmuşlar ki onu yaparsan o olur. Bunu yaparsan bu olur. Ben de şimdi hepsini kırıyorum. Peki diyeceksiniz ki nasıl bu kadar eminsiniz? Kendi yaşayışımdan eminim. Kendimle tanıştıktan sonra bu başarıyı elde ettim. Başarıyı Arttırma Merkezi 2007'de bir öğrenciyle kuruldu. Ve bu aşamaya getirdik. Nasıl diyeceksiniz? İşte kendi yapımızın keşfini yaptıktan sonra, yani bir insanın gücünün, yeteneğinin, vasıflarının neler olduğunu kendi yapımda yaşayınca gördüm ki insan çok değerli, çok yüce bir varlık. Hepiniz çok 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 değerlisiniz, çok yücesiniz. Onun için diyorum ki kendi yapınızı tanıyın, kendinizi yaşayın. Göreceksiniz ki ben başarılı olmalıyım, ben çalışkan olmalıyım, ben üretken olmalıyım diye bir kaide yok.